Selam kankalar. Evet, selamı veriyoruz. Ağanlar baş tacımız. Şimdi buralar bugün yine YouTube'a video atıyoruz. Artık canım sıkıldıkça video atacağım. Telefonu da değiştik. Yine güzel videolar çıkarmaya çalışıyoruz. Dostlarımıza faydalı olalım hesabındayız. Şimdi arkadaşlar bakın. Antrenman konularında bazı problemler var. Bazı böyle mesela çok açık anlatmaya çalışıyorum. Hani affedersiniz mala anlatır gibi anlatıyorum. Yine anlaşılmayan konular olduğunu düşünüyorum. Şimdi bak, yeni başladıysan benim en büyük yaptığım hata dostum ki o zaman şöyle bir muhabbet vardı o zamanlar arkadaşlar. Adam diyordu ki sana, kardeşim haftada 3 gel, fazlası zarar. Aslında niye bunu diyordu mesela, anladın mı? Çünkü salonu saatlerde kalabalık oluyordu kardeşim. Yani salon çok kalabalık olmasın diye. Herkese sen 3 gün gel, sen 3 gün gel, anladın mı? Çünkü herkes full gelirse, önceden böyle saçmalıklar var mıydı? Vardı. Salon ana baba günü oluyordu. Bir de o gün kapalı, bugün kapalı. Kadın seansı yukarıda, aşağıda o falan. Bana ne kardeşim kadınlardan ya da 3 gün niye gideyim? Bundan dolayı pardon, çıkmış bir şey arkadaşlar. Şimdi yeni başlıyorsun, salon kalabalık, salon sahibi diyor sen 3 gün gel yeter. A grubu, B grubu antrenmanlar yaptık. Arnold gibi sırt göğüs çalıştık. Ne bileyim PPL denedik, 5x5'ler denedik. Sonuç olarak bana de derseniz reis nereye ulaştın? Bir yere ulaşmadık dostum. Çoğu sistemde şunu fark ettim. Natural adam için verimli geçmiyor dostum. Bak 5x5 ile güçlenirsin. PPL ile güçlenirsin. Ama mesela eksik geride kalan kısımlar olur. Anlatabiliyor muyum? Ama çok güzel bir kombinasyon yaparsan ve uzun vadede bunu vurdurursan hiçbir yerin geride kalmaz. Kontrollü gelişirsin. Şimdi şöyle diyeyim dostlar, 3 gün gittiğim zaman haftada yeni başlayan biri olarak görün beni o zaman. İlk zamanlarımdan bahsediyorum. Sene 2014 falan. 3 günde ben şimdi hareket formlarını öğrenemedim. Yine brom şeyle başladık. Makinelerle. Diyordu hani makinelerle başla falan. Mesela bak ben bunu hem kendimden tecrübe ettiğim için diyorum. Hem de çok öğrencimde denediğim için diyorum. Serbestte başlayanlar her zaman 2-0 öne geçer. Bak bu net.
Çünkü niye bazıları uygun bulmuyor? Diyor ki sakatlık yaşayacaksın. Ya kardeşim 30 kiloluk da dumbbell var. Yarım kiloluk da dumbbell var. Bu adam boşta yapsa yine yapsın, yarım kiloluk dumbbell'la neyini sakatlayacak? Maksat o hareketin mantığını anlasın. Mesela arkadaşlar sıfırdan bir adamı koy, de ki kardeşim ağırlık çalışacaksın. Adamın hiç zorlanmayacağı şey kol olacak. Çünkü kollarını günlük hayatta kullanıyor. Ne bileyim araba sürerken koli geldi al, poşet taşı eve alışveriş falan filan. Kullanıyor değil mi? Ama bu adam ne bileyim göğüs basarken yine kolu güçlüyse bir şekil basar. Ama geliyor omuz prese, bak bakayım adam omzunu ne kadar zorlayacak. Niye? Çünkü vücuda alışık değil. Belki ayda yılda bir perde asıyorsa, arkadaşlar videoyu keseceğim büyük ihtimal, direkt anlatacağım. Telefon çaldı. Böyle işte tam böyle aramaz kimse. Videoya başladığın zaman arıyorlar. Benim kafa biraz atıyor. Neyse arkadaşlar. Mesela omuzda zorlanıyor dedik ki adam mesela bu harekete eklem doğrultusunda alışık değil. Ayda yılda bir belki perde yıkanıyorsa perde asarken omzunu yukarı doğrultuda çalıştırıyor. Yani. Bu yüzden bu daha güçsüz kalıyor bu hareket. Ama ne oluyor? Zamanla yapa yapa alışıyor. Yani şimdi bunu makinede yapmasıyla örnek veriyorum 1 kiloluk ya da 2 kiloluk dumbbell'la yapması arasında bir fark yok ki. Adamın bunu öğrenmesi lazım. Ben ne oldu şimdi ilk zamanlarda 3 gün gidiyordum. 3 gün gitmem ne kaybettirdi bana? Daha az mesai yaptığım için hareketlerin formunu çok çok geç oturttuk. İkinci olarak makinelerde çalıştık. İleride dumbbell'a geçince yine yapamadık ki. Ama dumbbell'la başlasaydım hepsini yapardım. Anladın mı? Mesela alıyordun 10 kilo dumbbell'ı zınk zınk böyle dengede tutuyorsun. Halay çekiyor sanki. Zor. Ve yeni başlayanlara fark ettiyseniz basarken arkadaşlar böyle düşürürler. Çünkü bilekleri daha güçsüzdür. O dengeye alışamazlar. Kimi dumbbell'ı çok sıkar, bilekleri erken yorar mesela. Hep böyle mesela üstünde böyle güçsüzlükten kalmaz da hep böyle son tekrarda zınk böyle sağa sola gider yani. O yüzden yeni başlayanlara bilekten yardım ederiz. Burayı destekleriz. Neyse dostlar, ondan sonra push pull legs hakkında konuşalım biraz. Push pull legs denemedim değil. Denedim dostum. İtiş, çekiş, bacak. Zaten tüm antrenman böyle. Ya isim olarak baktım mı öyle. Ama çalışma mantığıyla ben natural bir adamın göğüsle omuzu aynı gün yapmasını etik bulmuyorum. Niye diyeceksin? Zaten göğüste iki tane pres yapsan ya da yana aç eklesen bir tane de. Üç harekette omzunun ön kısmı zaten çalışıyor. Sen bir de gücünü göğüste tam bitirdiysen omuza halin kalmayacak. Anlatabiliyor muyum?
Ya omuzda gücün bitecek. Nasıl basacaksın? Zaten ön omzunu aktif etmişsin ya. Lateral yaptın diyelim, gücün kalmayacak. Ama mesela göğüsü tek gün, omuzu tek gün yaparsan hepsine daha çok verim vereceksin. Daha güçlü basacaksın yani. İki bölge koydun mu dostum natural çekmek zor ya. Valla belki göğüse triceps eklenebilir bir iki hareket. Sırta ön kol eklenebilir ama hani göğüs omuz çalışmış bir adam olarak diyorum verimsiz geçer. Bir günde diyor adam omzu öne alırım. Olmuyor dostum. Bak denedim, olmuyor ya. Verimli geçmiyor. Buna kendini inandırabilirsin istiyorsan ama geçmiyor ya. Bu gerçek bir tanedir, anladın mı? Güçlenebilir misin? Her türlü güçlenirsin antrenman yaparsan. Arnold gibi denedik. Göğüs sırt. Perişan ediyor, bırakıyor. Yine aynı dediğim mantıklar. Göğüs de baktığın zaman büyük bir kas grubu, sırt da. Bu ikisi de senin efor harcamanda çok yoruyor, anladın mı? Sen çok yoruldun mu ne oluyor? Gün içinde bitkin oluyorsun. Natural olduğun için hızlı toparlanamıyorsun falan. Bir de yani göğüsü ağır girersen benim sırta enerjim kalmaz. Ve yapamam yani. Bir göğüs, bir sırt, bir göğüs. Bu natural bir adamın yapabileceği bir şey değil. Alışırsan yaparsın ama yani. Çok böyle artısı eksileri daha fazla olur senin için. Ya deneyebilirsiniz bana inanmıyorsanız. Ben hepsini denediklerimden anlatıyorum. Ah, pardon. Bugün 150 bench denedik de arkadaşlar. Vücut artık yorgun böyle. Uyku moduna geçiyor devamlı. Arada bir tokatlıyoruz. Mesela şu an böyleyim ya dostlar. Kafein alıp böyle dinç olabilirim. Kafein alırsam bu sefer yarınki antrenmanda daha düşük olacağım. Çünkü yorgunken vücudumu uyarıcı verdim. Bu sefer daha enerjim düşecek topladığımda. Ya böyle şeyler önemli. Ya split sistem candır. Niye dersiniz? Çift dönmeli yaparsan yetersiz kalmaz yani. Ağır sırt ve ağır göğüs giriyorsan zaten göğüste ön omzun, sırtta arka omzun, göğüste trisepsin, sırt çekişlerinde bisepsin çalıştığı için hep bir sirkülasyon var arka planda kas grupları arasında. O yüzden sırtın kolay kolay yere gelmez. Onun dışında zaten serbest hareketleri dedim. Şimdi dostlar, kaslarınıza hükmetmeyi öğrenmeniz lazım. Beyin kas koordinasyonu çok önemli. Mesela örnek veriyorum, bir barbell row yapacaksın. Adam diyor belimi hissediyorum. Çünkü belin güçsüz dostum. Pardon arkadaşlar, sizin de büyük ihtimal izlerken uykunuz gelecek. O ara bir arada kendinize ufak bir tokat atın, kendinize gelin. Benden hediye olsun. Neyse. Şimdi bro geliyorum böyle, tamam mı? Lan ne anlatıyorduk? Konuyu unuttum.
Allah Allah. Oğlum ne anlatıyorduk lan? En son göğüs dedim. Ne dedim sonra? Ya şimdi durdurup geri başlayacağım falan, bir sürü hikaye. Lan beyin gitti arkadaşlar. İşte şiddetli antrenman yaptım mı glikojen miktarı azaldığı için beyin çalışmıyor bazen. Çünkü beyin glikojenle beslenir. Bu arada böyle katı diyet yapanlara bakın, çoğu aptallaşır böyle, anladın mı? Adama bir şey dersin anlamaz, idrak edemez. Ölümüne savunur falan. <laughs> Allah Allah. Şu an ben de o durumdayım. Ah, hay uykuna ya. Ah. Evet buralar. <laughs> Konu gitti. Büyük ihtimal. Lan hatırlayamıyorum da oğlum, çok komik bir durum lan. Neyse, antrenman iyi geçmiş çok şükür bugün. Yani çalmamışız hareketten. Ha, kas beyin koordinasyonu diyordum bak. Mesela şimdi kas beyin koordinasyonunda kasını ne kadar iyi hükmedersen o kadar iyi olur. Mesela bir bench press'i yapıyorsun 60 kilo. 60 kilonun 55'ini mesela göğüsten itmek var. Bir de örnek veriyorum 30'unu göğüsten itmek. 15'ini trisepsten, 15'ini omuzdan itmek. Ya 10'unu omuzdan, 5'ini de dirsekten itmek var. Anlatabiliyor muyum? Eğer tüm gücü böyle göğüsten verirseniz zaten daha ağır kilo girersiniz. Çünkü göğüs kası çok güçlü bir kas. Yeter ki kullanmayı öğrenin. Ve kollarınız, dirsekleriniz, omuzlarınız çok ağrımaz. Çünkü normal sadece sabittir yani. Tutuşunuzu sağlar. Asıl itişi göğüsten yaparsınız. Buralara kaçırmadan çok fazla. O yüzden daha verim alırsınız. Bunun için çok mesai, zaman çok önemli bu arada. Bunlara dikkat edin bro. Öpüyorum sizi. Uyuyalım artık. <laughs>